Ah. Şimdi nerede? Keman, klarnet, kanun. Vallahi yok artık. Anca elektrosazla darbuka kaldı. E ne yapıyor kardeşim bu millet? Kolbastı oynanır gibi fidayda mı oynanır? Mercimek mi?
Tarhana.
Organik takılıyorsun.
Milli Eğitim Şurası'nda numune olarak gösterilebilirsin biliyorsun değil mi? Eğitim zayiatı örneği olarak.
Vallahi güzel konuşuyorsun amirim yani. Siyasete falan gidersin bence.
Neden buradasın sen? Hı? Hiç düşündün mü bunu? Sandıkçı amirim sana inandığı için karşımdasın Kaan. Ama ben sana ne inanıyorum ne de güveniyorum.
Fida edebilir misin sen?
Sen bir kere Ankaralı bile değilsin. Ne fidaydası, ne saçmalıyorsun sen?
Doğru vallahi. <laughs> Demek ki benim ruhumda varmış fidayda. <laughs>
Benim ruhuma da aylaklık iyi gelmiyor.
E onu anladım canım yani.
Hadi.
Bekle beni İstanbul. Geliyorum.
Geç Kaan.
Amirim lütfen ya.
Kaan, geç.